İyi akşamlar. Bugün sizinle beden nasıl kayıt tutar bunu konuşmak istiyorum. Beden Kayıt Tutar kitabını duymuşsunuzdur. Çok ünlü bir kitaptır ve travmayı çok güzel anlatır. Ben de size bu kitaptan edindiğim bilgileri ve genel travma bilgimle bazı bilgiler vereceğim. Travma yalnızca zihinsel bir süreç değildir. Ayrıca bedende de kaydedilir. Travma yaşayan kişi yalnızca kötü bir anısını hatırlama durumunda değildir. Travma beynin ve bedenin tehlikeye karşı verdiği doğal tepkiyi vermesidir. Fakat bu doğal tepki tehlike geçmiş olmasına rağmen devam eder. İşte burada travma devreye giriyor. Travma peki beyne ne yapar? Travmatik deneyim sırasında beynimizde mantıksal işlevlerin olduğu frontal korteksimiz genellikle devre dışı kalır. Ve yalnızca biz savaş kaç modu, sempatik sinir sistemi veya donma tepkisi veririz. Travma yaşamış kişilerde aşırı tetikte olma, ufacık seslere irkilme, kendini güvende olsa da güvende hissetmeme gibi tepkileri çok fazla görürüz. Travma bir duygusal ve düşünsel durum değil, bir düşünce değil, sistemsel sinir sisteminin bir tepkisidir. Beden kayıt tutar. Beden her şeyi kaydeder. Yani kaslarda, nefeste, kalp ritminde, sindirim sisteminde, sinir sisteminde, uykuya dalmada güçlük çekmede, panik ataklarda, bu bedende sebepsiz ağrılarda, öfke patlamalarında, sebepsiz öfke patlamalarında biz aslında travmanın etkilerini görürüz. Travma sadece konuşarak tedavi edilebilir bir şey değildir. Yani düşünceyle ilgili olmadığı için, yalnızca zihinle ilgili olmadığı için konuşarak tedavi edilemeyeceğini de tahmin edebilirsiniz. Peki iyileşmek için bedenin tekrar kendisini güvende hissettiğini öğrenmesi gerekir. Sinir sisteminin yatışmayı, regüle olmayı, öz düzenlemeyi, kendini regüle etmeyi ve sakinleştirmeyi öğrenmesi gerekir. Kişiye şu anda buradayım ve güvendeyim hissini kazanması konusunda yardımcı olur. Buralarda peki konuşarak tedavi edilebilir bir şey değilse nasıl bir tedavi uygulanacak? Nefes. Nefes çok önemli. Nefes teknikleri yalnızca nefes alıp vermek değildir. Aslında biz nefesi derin bir diyafram nefesi alıp yavaşça verdiğimizde sinir sistemimiz istemese dahi sakinleşir. Yani biz düşünceyle çalışmayız, o sırada bedenle çalışırız. Beden sakinleştiğinde de zihne güvendesin mesajını verir. Tam tersi bir geri dönüş sağlarız. Bu yani güvendeyim ve bedenim de güvende şeklinde de olabilirdi. Onu yapamadığımız için travmada biz bedeni güvenli davranışa getirip kişinin zihnini de güvende hissetmesini sağlarız. Ritmik hareketler. Ritmik olan her şey.
Yani günlük yapılan şeyler, bir düzen olması kişileri güvende hissettirir. Kontrollerin onların elinde olduğunu hissettirir. Bu ritmik davranışlar çok iyi gelir. Hareket. Hareket çok iyileştirici bir şeydir. Ve güvenli, sağlıklı ilişkiler kurmak. Biz ilişkilerde yaralanır, ilişkilerde iyileşiriz. Travma bir takıntı değildir, bir güçsüzlük değildir. Kişinin içinde bulunmaktan keyif aldığı bir şey değildir. Ve ayrıca travma ancak bedenin tekrar güvende hissetmesiyle beraber iyileşen bir durumdur. Hepinize güzel, mutlu, keyifli ve güvende zamanlar diliyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın.